CNBC ekranlarındasınız. Emlak Günlüğü'yle karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Ağaoğlu Şirketler Grubu CEO'su Burak Kutluğ bizlerle birlikte. Burak Bey, öncelikle hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Sektörün nabzını tutacağız. Bir yıl performansına bakalım. Eylül verilerini değerlendirelim. 2025 acaba önümüzdeki yıllar için ne anlatıyor? Biraz aslında buna odaklanalım istiyorum. Çünkü son dönemde sektörde evet konut satışlarını konuşuyoruz ama burada hani ikinci el konut satışı, el değiştirme, ekonomi açısından ne derece önemli? Birinci el konut satışı geçtiğimiz yılların aslında altında kaldı.
Doğru.
Değil mi kıyasladığımızda? Konut kredi faizlerindeki tablo son derece önemli. Yani bunu biraz açalım. Tabii. Burada çünkü iştah da hani sektörde yoktu. Lansman çok takip edemedik. Daha çok deprem bölgesindeki çalışmaları yakından takip ettik. Ne de derece değişecek? Bunu bize lütfen anlatın.
Tabii.
Ama önce bir son veriler üzerinden gidelim.
Tabii.
3 veri 3 yorumu hemen ekrana alalım ve Burak Kutlu'ya sözü bırakalım.
Şimdi ilk veri Eylül ayında 150 binlik bir konut satışı istatistiğimiz var. Bir önceki Eylül'e göre de %6.9'luk bir artış. Ama sektör yorumlarken aslında burada bence bir yanlış yapıyoruz. Örneğin araç satışlarında ikinci el araç satışı istatistiğe girmiyor ama bizim verilerimizde ikinci el konut satışı bu verinin içinde. Bu 150 binlik, 150.657'nin içinde 103 bin adet ikinci el satış var. Yani aslında Ali'den Mehmet'e, Ayşe'den Fatma'ya olan satışlar. Bu bir işlem midir? Tabii ki işlemdir ama sektörde bir açığı kapatır mı? Hayır, kapatmaz. Aslında burada birinci el konut satışı 47 bin. Geçen senenin ilk 9 ayına göre bir artış var. Geçen sene biz 480 bin birinci el konut satışıyla kapadık seneyi. Bu sene de benzer rakamlarda kapanacağını tahmin ediyorum. Ama sektörün iyi zamanlarında ürettiği rakam 650 bin civarındaydı. Zaten senede 700-800 bin evliliğin özellikle büyük şehirlerde maalesef %35'e varan boşanma oranlarıyla yaklaşık 150-200 bin boşanmanın olduğu bir dönemde, yalnız yaşayan insanların da arttığı dönemde sektörün bu üretiminin yeterli olmadığı aşikar. Zaten biz bunu enflasyon rakamlarında da görüyoruz. Yani enflasyonda şu anda eğitim ve kira enflasyonun en tetikleyici unsurları. Zaten konut enflasyonu bir yandan, kira enflasyonu diğer yandan devam ediyor.
%2.56 Eylül içerisinde.
Dolayısıyla bu rakamlardan mutlu olalım tabii. Bir artış var geçen seneye göre ama bir baz etkisi var aslında. Gerçekte bu rakam bence en az %30-40 daha fazla olmalı diye düşünüyorum.
Peki yani konut fiyat endeksine baktığımızda da işte Merkez Bankası'nın açıkladığı aylık bazda veriye baktığımızda Eylül'de %1.7'lik artış var. Ama reel bazda da %0.8'lik bir düşüş söz konusu. Yani bu Eylül bazında. Tabii yıl genelini de konuşacağız ama Eylül verisiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Malum enflasyon orada beklentinin üzerindeydi.
Beklentinin üzerindeydi. Yani reel olarak konutun değer kaybettiği bir dönemden bahsediyorsak demek ki bu iyi bir dönem değil. Burada çok temel bir aslında ayrışmaya gittik. Biraz da aslında makroekonomik politikalarla ilgili. Konutun şu anda bir oturum aracı olması hedefleniyor ama yatırım aracı olması çok fazla hedeflenmiyor. Zaten bunu kredi faizlerinde de BDDK limitlerinde de görüyoruz. Biraz parasal daralmayla da ilgili. Oysa ki konut yatırımcısı konut alıp kiraya vermediği sürece burada bir reel değerlenme, reel değerlenme olmayan yerde de yatırımcının, geliştiricinin burada iştahlanması çok mümkün değil. Özellikle bu kadar dalgalı dönemlerde, bölgesel olarak ve ekonomik olarak birçok dalgalanmanın olduğu dönemlerde izinlerin, maliyetlerin bu kadar baskısı altında konut geliştiricisi biraz daha burada geri planda kalıyor. Burada bir şey daha ekleyeyim. Tabii sadece Türkiye'de değil ama dünyada bir gelir kutuplaşması var. Yani bir çok varlıklılar var, bir de sosyoekonomik olarak daha düşük seviye var. Orta kesimin, yani bizim daha önce şu beyaz yakalı dediğimiz küçük esnaf, KOBİ, buranın tekrar konut sektörüne kazandırılması lazım. Burası olmadığı sürece buradaki biz işlem adetlerini görüyoruz ama bu işlem adetlerinin büyüklüklerine de bakmamız gerekiyor. Yani siz bugün İstanbul'da ortalama konut fiyatı 4,5 milyonlar civarında. Anadolu'da belki 1-2 milyona bu çözülebiliyor. Ama Anadolu'da enflasyon etki olarak baktığınız zaman büyük şehirlerin enflasyon etkisi çok daha farklı. Dolayısıyla aslında bütün her çözüm aslında tekrar bu orta segmentin, sadece bu konut özelinde söylemiyorum. Yani makroekonomik politikaların da tekrar bu orta sınıfı canlandıracak çözümleri getirmesi lazım. Bunlar olur ise konut sektörü tekrar kendi alıcısını bulabilecek. Oturum için orta segment, bir sermaye birikimi için orta segment, sosyoekonomik olarak söylüyorum. Tekrar konut sektörüne girecek. O zaman geliştiriciler biraz daha iştahlanacak diye düşünüyorum.
Peki şu ilk 9 aya bakalım. Yani burada tabloya döndüğümüzde hemen hemen oklar hep yukarı.
Tabii.
Ama hani burada neye nasıl bakacağız, neyi nasıl yorumlamamız gerekiyor? 2025 performansını getirelim ekrana.
Tabii. Tabii.
Yani bunu bize açıklayın lütfen Burak Bey. Çünkü yani konut satışlarında artış var. İşte %20'ye varan değil mi? İnşaatta istihdam 2 milyonun üzerinde. İnşaat üretim endeksi artmış %24. Yapı ruhsatında %60'lık artış var. Üretim izni alan daire sayısı %90'ı bulmuş. İnşaat ciro endeksi %50.8, inşaat maliyeti %22. Yani böyle baktığımızda hani oklar bizi yanıltıyor mu, yanıltmıyor mu?
Her şey yeşil. İşte zaten biraz da aslında burada bir uyumsuzluk var. Çünkü geliştiriciler mutlu değilken, alıcılar alamadığını söylerken bu istatistikler nereden geliyor? Çok temel bir şey var. Bir kere önce İstanbul'da bir rekor kırıldı. 2 milyon kişi istihdam edildi. Maalesef bir deprem gerçeğimiz var, deprem bölgesi gerçeğimiz var. Burada devletin çok ciddi tasarrufları var, çok ciddi projeler var. İnşaat ruhsatlarındaki, yapı ruhsatlarındaki artışın da temel nedeni bu. İstihdamdaki artışın da sebebi bu. Bu aslında zaten yapı stoğu eski olan veya zarar görmüş büyük bir stoğun tekrar yenilenmesiyle ilgili bir artış. Oysa ki buna ek olarak her sene bizim kendi ihtiyacımız olan yaklaşık 1 milyon yeni konuta ihtiyacımız var. Bu genel bir istatistiktir. Bu 1 milyon konutu alacak, yeni alacak kişiler aslında bu istatistiğin bir tarafında belki onlar aşağıya çekerken diğerleri yukarı ittiği için biz bütün rakamları artıda görüyoruz. Evet, yapı ruhsatı arttı. Çünkü deprem bölgesinde muazzam bir faaliyet var. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın muazzam bir faaliyeti var. Bu biraz ihtiyaçla alakalı bir konu. Biraz oradaki yıkımın onarılmasıyla ilgili bir konu. İstihdam keza bu kadar inşaat olunca istihdam artıyor. Ama fiiliyatta özel sektör geliştiricileri arsa maliyetlerine bir inme yok. Arsa maliyetleri hala özellikle büyük şehirlerde %50'den başlıyor. Bunun altında bir oran ben hiç duymadım. %70'lere kadar giden bir oran var. İnşaat maliyetlerinde biraz geriye gelme oldu. O da aslında sektörde bir talep olmadığı için oldu. Dolayısıyla yani bu rakamları aslında ayrıştırmak gerekiyor. Ayrıştırdığımız zaman yani bizim konut sektörü dediğimiz, konut sektörünün dinamiği olan markalı konut üreticilerine baktığımız zaman onlarda bu rakamlar böyle değil. Yani biraz daha daralma, daha az ruhsat alma, olanı bitirme gibi bir tandans var.
Hı hı. Peki yani bu nasıl çözülecek? Yani şöyle durup geriye doğru baktığınızda mesela siz işte sektör paydaşları ya da işte çatı örgütler var. Yani zaman zaman bir araya da geliyorsunuz. Çözüm üretmek için de görüştüğünüzü de biliyorum. Yani bu yıl en fazla neyin üzerinde durdunuz, neyi konuştunuz ve sizce yani buradaki bu anlattığımız tablo çözülebilir mi? Anahtarı nerede?
Ya çözülür ama tek bir çözümü yok. Çok yakın zamanda devletimiz kiralık konut modeli açıkladı.
Hı hı.
Bu bazı STK'ların, benim de içinde bulunduğum bazı STK'ların uzun zamandır aslında gündeme getirdiği bir konuydu. Çünkü Enflasyonun kontrol altına alınması gerekiyor ve barınma bir ihtiyaç. Yani yatırım değil. İnsanlar barınmalı. Dolayısıyla kiralık konut üretimi, yani arsa maliyetinin devlet tarafından sıfırlandığı bir kiralık model, konut modeli mutlaka bir etki yaratacaktır. Ama bu hangi adette olacak? Bütün piyasayı çözer mi? Hayır, çözmez. Yani burada kiralık konut modeli modellerden bir tanesi. Diğer taraftan sermaye piyasası araçlarında şu anda konut geliştiricilerinin ekseriyeti halka açık. Yani inşaat tarafı değil ama konut geliştirme tarafı halka açık. Dolayısıyla sermaye piyasası, bu iyi bir şey bu arada. Yani bu GYO'ya dönüşüm çok önemli. Ama bir yandan da GYO'da geçen sene bir asgari kurumlar vergisi mecburiyeti getirildi. Mutlaka maliye bir vergi toplamaya çalışıyor. Daha fazla toplamaya çalışıyor ama bütün bu maliyetler nihai tüketiciye yansıyor. Geliştiriciyi veyahut da geliştiriciyi demotive ediyor. GYO'lar kadar benim önem verdiğim proje gayrimenkul yatırım fonları var. Yani bu konuda ben de biraz mesai harcıyorum diyelim. SPK bu konuda çok ciddi, çok iyi bir mevzuat yazdılar. Hala tabii eksikleri var. Onlarla ilgili de ciddi istişareye açıklar. Orası gelişecek. Maliyet tarafında arsa maliyetlerini ucuzlatmadan zaten konut geliştiricinin maliyetini azaltma imkanımız yok. Ama konut fiyatları artar mı? Bütün bu geliştirmemeye karşı derseniz evet artar ve daha kötü bir sebeple artar. Arz azalmaya başladı. Yani alıcının alıp almayacağını bilmeden geliştirici yapsat gibi bir modele girmek istemiyor. Zaten bankalar tarafında bir projenin finansmanı çok mümkün değil. Mortgage tarafında sadece faizlere odaklanıyoruz ama yanlış bir taraf aslında. Yani faizler düşebilir ki düşecek gözüken. Yani bu sene sonunda çok büyük bir düşme beklemiyoruz ama gelecek sene itibaren daha çok bir düşme olacaktır. Ama bir de limitler var. Yani siz bugün 1 milyona kadar olan bir kredinin maliyeti evet teorik olarak anlamlı ama gerçek hayatta 1 milyon krediyle alabileceğiniz ev çok limitli. Dolayısıyla tekrar bu limitlerin de açılması gerekiyor. Ama işte burada tavuk yumurta yumurta tavuk, bir taraftan parasal daralma politikası hala devam ediyor enflasyonun kontrol altına alınması için. Bir taraftan bu arzı geride bırakıyor. Ben size bir örnek vereyim. Gayrimenkul deyince sadece konut konuşuyoruz. Bugün en büyük talebi ofislerde görüyoruz. Ve ofis fiyatları ve ofis kiraları hızla artıyor.
Veri merkezleri.
Veri merkezleri. Neden? Çünkü bununla ilgili sektör çok büyük bir darbe aldı. Geçmiş 5-6 senede hiçbir üretim yapmadı. Yapmadığı zaman Enflasyon artık talepten değil, yokluktan ortaya çıkmaya başladı. Yani arz tarafında bir limitlenme oldu.
Ofis piyasasında.
Ofis piyasasında özellikle. Dolayısıyla yani bir şey üretmemek, onu baskılamak enflasyonist ortamı geriye çekmez. Dolayısıyla bizim burada şuna bakmamız gerekiyor. Biz bu maliyetleri nasıl azaltabiliriz? Nasıl sermaye piyasası araçlarını, yani bu kitle fonlamalarını buralarda kullanabiliriz? Ve bankacılık piyasasıyla, finansal piyasalarla gayrimenkulü nasıl tekrar barıştırabiliriz? Çünkü bireyin fonlanmadığı yerde, size bir rakam daha söyleyeyim o zaman. Şu anda son 12 ayda Türklerin yurt dışından, yani Türkiye'de yerleşiklerin yurt dışına aldığı gayrimenkuller 2,5 milyar dolarlara yaklaştı. Yabancıya satışımız tarihi düşük seviyelerde. Bir cari açığımız var bizim, evet. Yabancı. Yani insanlar gayrimenkul alıyor. Konu aslında biraz da nereden aldı? Dolayısıyla biz burada bu imkanları açmadığımız sürece yatırımcı bir şekilde kendi yolunu buluyor ve bulacak. Dolayısıyla yani burada çok da geç kalmadan aslında yavaş yavaş bu faiz indirimleriyle birlikte konutun tekrar bir yatırım aracı olduğunu da belki hatırlamamız gerekiyor. Konutçular üretmezse belki o gün itibariyle onun bir artısı olabilir ama orta uzun vadede mutlaka negatif yansıyor.
Arkadaşlarım ekrana yansıyor bu arada. Konut kredilerinde geri ödeme hesaplaması var ekranda. %3.19'da işte %2.70 arasında bankalara göre farklılık gösteren faiz oranlarından söz ediyoruz ki altını çizdiniz az önce, limitlerde söz konusu.
Doğru.
Hem yani üretici konusunda buradaki tablo son derece önemli. Bir de konut sahibi olmak isteyenler için de sıkıntı, yani sınırlı, yani doğrusu da sıkıntılı bir tablo var yani.
Tabii, tabii.
Sonuçta konut edinemiyorsun. Burada bu haftaki toplantıda son derece önemli. Yani Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak Perşembe günü. İş Dünyası Merkez Bankası'ndan ne bekliyor? Şimdi %40.5'lik bir faiz, politika faizi söz konusu. Şimdi %40'a bir psikolojik anlam yüklendi altına gelmesi ama hani bunun altına gelmesi mesela iş dünyasının için ne anlam ifade ediyor? Siz burada krediye ulaşamadıktan sonra bunun %40'ın altına gelmesi çok önemli mi şu anda?
Aslında soru bu. Yani tabii makroekonomik olarak iyi yönetilen bir dönemdeyiz. Yani rakamlar iyileşiyor, yurt dışında algımız değişiyor. Bunlar önemli. Bunlara yorum yapmıyorum ama krediye ulaşamadıktan sonra o kredinin faizi sıfır olsa dahi tüketicinin bir anlamı yok.
Bakın konut sektörü ve hatta Türkiye'de bence birçok yatırım kaldıraçla çok ilintili. Yani sermayesi dar bir ülkeyiz. Birikimlerimizi mümkün olduğunca akıllıca kullanmaya çalışıyoruz ve bu bizim en büyük meziyetlerimizden. Kaldıraç olduğu zaman konut sektöründe, özellikle konut sektörü konuştuğumuz için söylüyorum, bireyin bir talebi oluyor. Çünkü şimdi biz konuttaki değer artışını konuşuyoruz ama kaldıraçla yaptığınız zaman aslında kendi varlığınızı o artıştan çok daha fazla arttırıyorsunuz eğer faiz daha düşükse. Yani bu kaldıraçın pozitif etkisi. Ama şu anda mesela şu tip konular var. Ailede bir kişiden fazla eğer konut sahibi ise %20'sinden fazlasını kredi vermiyor banka. Veyahut da konut fiyatı şu miktarı geçerse ki şu anda 4,5 milyon diyorum ortalama İstanbul'un. %80 vermem, %50 veririm, %20 veririm. Tabii bunlar konut sahipliğini azaltıyor. Konut sahipliği azaldığı zaman barınma bir ihtiyaç, kiraya gidilmesi gerekiyor. Yeni arz da gelmediği zaman kira fiyatları yukarı gidiyor. Bu nükleer fizik değil. Bu yani çok basit bir matematik. Dolayısıyla para politikalarına çok bir şey diyemem. Tabii çok farklı sektörde de bizim yatırımımız var. Faizlerin inmesi, normalleşme, sene sonu %35 gibi tahminler var. Yani biz de o tahminlerdeyiz. İnşallah olur. 2026'nın ikinci yarısından sonra bir hareket bekliyoruz ama burada daha fazla yeni düzenlemeler de geldi torba yasayla birlikte yine konut sektörüne dönük. Bu makinenin durmaması gerekiyor. Çünkü makine durduğu zaman öyle düğmeye bastığınız gibi çalışmıyor. Yani bir taraftan istihdam var diyoruz ama ben size GYODER'in yaptığı bir sektör istihdam raporundan bahsedeyim. Ciddi anlamda bir özellikle kalifiye personelde ciddi bir azalma var. Azalma var. Birinci kuşaktan ikinci kuşağa geçmiyor. Dolayısıyla bu makine durduğu zaman hadi ben makineyi tekrar çalıştırayım diyemiyorsunuz. Türkiye inşaat tarafında ve konut tarafında yani çok önde bir ülke. Yani sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da işler yapıyoruz. Bu makinenin durmaması lazım. Yani o çok optimum bir nokta var. Bence oraya doğru gelmeye başladık. Yani burada sektörü iyi dinlemek lazım. Daha fazla sektör zaten çok agresif bir dönemde değil. Tekrar bizim 650-700 binler seviyelerine çıkmamız lazım. Yalnız yaşayan nüfus da çok arttı. Zaten erişim imkanı azaldığı için evler küçülüyor. En azından bu evlerin Birinci elde alıcısıyla buluşabileceği tek bir opsiyon değil. Yani hep beraber bir şey yapmaya çalışmamız lazım. Öyle sadece faizler indi, sektör patlayacak, öyle bir şey yok. Yani arsa tarafında maliyetlerin düzenlenmesi lazım. Devletin arsa üretmesi lazım. Ama yani sadece devletin kural koymasıyla da olmuyor. Bunu daha önce gördük. Kira limitleri kondu. İşte bir anda patladı. Kiracıyla kiralayan arasında muazzam problemler var şu anda. Ben size bugün bana konut kira çarpanı kaç derseniz vallahi bilmiyorum. 10 olan da var, 40 olan da var. Kimin de kiralayan haklı, kimin de <laughs> kiracı haklı. Bunların normalleşmesi gerekiyor ve bu anca arzla mümkün.
Peki son 4 dakikanın içerisindeyiz. Az önce altını da çizdiniz. O yüzden hemen ben torba yasada yer alan iki düzenlemeye ilişkin görüşünüzü de rica edeceğim. Hem işte konut sektörünü hem konut yatırımcılarını ilgilendiren iki önemli düzenleme var, değil mi?
Tabii.
Bunlar nasıl etki yaratabilir?
Yani bunlar tek başına çok büyük etkiler değil. Yani işte konut kredilerinin gelir beyannamesine düşülememesi konusu ve işte kira istisnalarının azaltılması maliye tabii bir alan yaratmaya çalışıyor ama burada belki sadece konut üzerinden bunu biraz daha zorlarsak makineye <laughs> zarar verecek. Küçük etkiler ama pozitif şeyler de görmek istiyor sektör. Biz kendimiz yani sadece konut konuştuk tabii, gayrimenkul sadece konut değil. Yani işte bir taraftan bu geliştiriciler başka bir şeyler de yapmaya çalışıyor. Ağaoğlu olarak biz bir GYO'nun halka arz sürecine girdik. İnşallah 2026'nın ilk yarısında tamamlayacağız. Ticari gayrimenkule biraz daha yönelmek istiyoruz. Çünkü akarı olan gayrimenkuller bu ülkenin ihtiyacı. Ama öte yandan işte konut tarafında da sanki çizginin çok üzerindeyiz. Yani buradan daha fazla konut sektörünü durdurmanın kimseye bir yarar olduğunu düşünmüyorum.
Burak Bey, açar mısınız? Tabii sizden de çok söz edemedik ama önemli başlık bilirsiniz. Ben de çok takip eder ve muhakkak sorarım ama o kadar çok tüketici tarafında önemli başlıklar var ki gelemedim. Evet. Halka arzdan söz ettiniz. Nasıl bir süreçtesiniz?
Şu anda dönüşümüz tamamlandı. Dosyamız SPK'da. İnceleme devam ediyor. Tabii şu anda bir halka arzların o en hızlı olduğu dönem değil. Bizim tahminimiz 2025'in 2026'nın ilk çeyreğinde en geç diye düşünüyorum ama yani daha genel konuşursak ilk yarısında olacağını düşünüyorum. Ticari gayrimenkul tarafında çok fazla fırsat var. Yani konuşamadık ama veri merkezi diye bir gerçek var. Geçen gün Amerika Senatosu'nda bir eski teknoloji şirketinin CEO'su konuşuyordu. Şu anda veri merkezi ve enerji yatırımları ihtiyacın 7 sene gerisinde. Türkiye'de de bu oluyor. E-ticaret muazzam hızlı gidiyor. İşte dijitalleşmede belki dünyadaki en önde gelen ülkelerden biriyiz.
Gayrimenkul ile altyapı birleşmeye başladı. İşte o da veri merkezleri.
Evet, lojistik bu arada.
Oralara bakacağız. Lojistik, depolama. Yani garip bir şekilde ticari gayrimenkulde depo alanları şu anda en çok yani yerin altı neredeyse yerin üstü kadar değerli olmaya başladı. O mikro depolama alanları. Buralarda bir şeyler geliştirmek istiyoruz. Perakende tarafı tabii şu anda zayıf ama perakende bu ülkenin gerçeği. Yani konut mutlaka geliştirmeye şey yapacağız ama bu yapsatın sadece yapsatla, sadece bütün riskin müteahhit üzerine kaldığı yapılarda çok agresif olmayabiliriz. Yurt içi ağırlıklı olacak ama yurt dışında da eğer euro geliri yaratabilecek başka şeyler olursa onları da geliştirecek. Orada çok heyecanlıyız. Tabii hepsini koyamadık varlığımızın çünkü halka arz büyüklüklerine dikkat etmek lazım. Biliyorsunuz %25 halka açılma mecburiyeti var GYO'larda. Onu takip ediyoruz. Güzel haberler vereceğiz inşallah.
Peki bölgesel olarak nerelere odaklanacaksınız ticaride?
Yani Türkiye tabii her zaman birinci şeyimiz ama enerjide de biz Balkanlar ve Doğu Avrupa'ya ben çok inanıyorum. Yani o bölgenin potansiyeli, Avrupa çünkü yaşlandı ve buna karşılık veremiyor. Orası da bence Türkiye'nin tarihi olarak da, siyasi olarak da, sosyolojik olarak da etki alanı bölgeleri. Orada fırsatlara bakacağız gibi duruyor.
Takip edeceğiz Burak Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, şimdilik biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.